Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar pack opener FIFA 22, FIFA 21 arkadaşlar. Mobilden arkadaşlar oynuyoruz. FIFA 21 mobil. Ama arkadaşlar he dur, ben yanlış söyledim. Pack opener FIFA 21 mobil arkadaşlar. Pack opener. Yani bizim sizden geçen çektiğimiz FIFA 21 mobil değil. Arkadaşlar zaten o 22, bu FIFA, bu pack opener FIFA 21 mobil. Yani arkadaşlar bu şey böyle FUT draft yapıyorsunuz. FUT draft yaptığınız zaman güzel kadro kuruyorsunuz. Kimyanızı, reytinginizi. Ondan sonra arkadaşlar işte şeyler var. Online'a karşı yapıyorsunuz. Rakipleriniz var karşınızda. Onlar o mu kazanıyor, siz mi kazanıyorsunuz? Onu falan görüyorsunuz. Sona kadar giderseniz size bir sürü para ve paket verir. Neyse işte arkadaşlar oyunu zaten biliyorsunuzdur. Ben başladım. Arkadaşlar çok güzel kartlar geldi. Neuer geldi. Ve Verratti geldi. Hangisini alayım bilmiyorum. Ben Neuer'le başlamak istiyorum. Neuer'le başlayalım. Bu dediğim gibi FIFA 21 mobil değil. Şimdi şöyle abi kötü gelmeye şimdiden kötü geldi. Bari seriye alalım arkadaşlar. Haydi. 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 Uy, çok iyi kartlar geldi. Messi geldi. Messi şöyle alalım. Şimdi yedeklerden açıyoruz. Hadi bakalım. Haydi abi. Lacazette alalım. Ama hadi abi La Liga, La Liga, La Liga vermedi ya. Bizim şunu alalım. Tamam. Haydi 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 haydi. La Liga geldi. Güzel La Liga. Şimdi hemen kaleci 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 hadi. Güzel, kalecimiz de La Liga. Şöyle onu şöyle yapacağız. Sonra arkadaşlar şuraya şunu geliyor geliyor. Haydi abi. 98 Ramos mu? Ne diyorsun? Oy. Çok iyi oldu arkadaşlar. Bunlar çöp geldi. İspanyalı var mı? İspanyalı da yok. Tamam. Walker'ı alalım. Burayı şöyle yapacağız zaten. Neuer'i aslında koysam yok yok. Neuer çok iyi aslında da maalesef onu oynatamayız. Devam. Haydi abi haydi. Tamam. Buradan şöyle atalım. Şu sol kanadı açıyorum. Haydi abi. Haydi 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 haydi.
Rashford. Hadi Süper Lig'den bunu alalım zaten arkadaşlar. Orayı değiştireceğiz. Haydi. La Liga şunu alabiliriz. Kimya iyi veriyor. Benim reytingden çok kimyaya daha çok önem veriyorum. Şu ikisinden birini alacağız. Şunu alalım. Haydi haydi haydi. Evet, burası kötü geldi. Şimdi bakalım Fransalı var mı? Fransalı yok. İspanyalı var mı? İspanyol da yok. Sen gel. Haydi abi. Şöyle şuradan bir tane açtık. La Liga güzel. De Jong mu Modric mi? Tabii ki De Jong. Modric zaten çok yaşlandı. Şöyle alacağım Modric'i, ay De Jong'u. Hadi bakalım. La Liga Saul'le Koke var. Saul böyle, Koke. İkisi de aynı, Koke'yi alalım. Haydi. Haydi. Ah, kötü geldi bura. Bari Fransalı var mı? O da yok. Ya varmış. Şunu alabiliriz. Şu şu. Sol bek bunu alabiliriz. Şöyle yaparız. Gerçi böyle de olmadı. Tamam, şöyle yap. Arkadaşlar kimya çok iyi gitmiyor şu an. Haydi abi. Yine Serie A Meria verdi. Ya arkadaşlar ya bu tur çok kötü gittik. Haydi. Haydi bir forvet. Bu turdan olacak iş değil arkadaşlar ya. Çok kötü veriyor. Bu turdan çıkalım. Aslında 91 reytingimiz vardı. Ama bu tur harbi bizi yakar. Çok kötü oldu kimya. Şimdi abi. Abi hadi bakalım güzel. Ver. Tamam. Hadi bu sefer de Premier Lig'den gidelim. Haydi Premier. Oo! 97 Bruno Fernandes Totti. Yapıştır. Ver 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 ver. Agüero da gelsin. Kun Agüero. <gasps> Abi Messi geldi de alamam Messi'yi. Benim Allah'ım umurumda değil. Messi'yi yapıştırırım bir yere. Alonso gelsin. Burada Robertson. Abi ben Messi iyi abi, Messi'siz olmayacak. Olacak iş değil. Pogba. Buraya da çöp geldi zaten. Fransalı yok. O zaman sen gel. Şimdi şuraya bir La Liga.
Hadi be. La Liga vermediyse bittik. Ama şu 95 çok iyi. Haydi abi. Oy, 96 Pique ama nasıl anlaşacak? Çok iyi ama nasıl anlaşacak işte o Messi ile. Şöyle yapsak. Oo, 6 oynuyor Pique, fena değil. Böyle bir dursun Pique. Hadi bir stoper Bellerin yerine. RB verdi. Hadi bir stoper. Sağ bek verdi. Hadi. Şuraya. Tamam. Sen gel. Şuraya yapıştırırız. Şimdi hadi kaleci, hadi kaleci, hadi. Sonunda bir şey Ederson verdi be. Ederson'u vermesi bittiydik. Şöyle bir yüzü. Çok iyi arkadaşlar. Şu an bir şu Bellerin'i çıkarmamız lazım oradan, o kadar. Pique herhalde sağ bekte dursun, ne yapalım. O Matip geldi. Hadi abi, reytinge oynamamız lazım. Oy! 98. Ver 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 ver. Şuraya onu soksak, şöyle yapsak. Şöyle yapsak Messi 10 olur. Acuna 6 oynuyor. Kimya da düştü. Ay, olmuyor ya. Şuraya olmuyor arkadaşlar. Ama Messi onlanıyor. Arkadaşlar Messi onun alsam olur. Messi 9 da oynar, bırakın. Messi Messi'dir abi. Şimdi bu tur falan gitmiyoruz. Oha neler neler oluyor abi. Neler oluyor neler. Ne oluyor arkadaş? Ya Acun'un 93 rating be. Oy, o 9400. Vallahi şu an 9400 mükemmel gidiyoruz. Haydi haydi haydi. Abi 85'e de düşmeyiz be. Hadi şuradan bir yüksek ver. Hadi. 96 Kevin De Bruyne. Carvajal. Ama Carvajal Leme mi? Oo, burada Carvajal bir işimize yaramaz. Bellerin'i mi alsak? Zoom'a Ederson. Pique ile anlaşmaz. Pique orada 4'e falan düşebilir. Kevin De Bruyne. De Bruyne'e gerek yok ya. De Bruyne'e gerek yok arkadaşlar. Zaten camlarımıza baksanız abi. Fernandes, Foden. Foden 98, Fernandes 97 gerek yok. Ben şöyle bir Diaz diyeceğim. Şuraya şunu yapıştıracağım. Şöyle yapsam. Ne mi? Tamam. Pique düşmedi bu arada. Pique hala 6. O iyi. Şimdi Bellerin'i alıp şuraya yapıştıracağız ve 94. Hadi yüksek lütfen. Ah düşürme abi. Şöyle tekrar 94. Hadi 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 hadi.
92 bizi tutar mı? Tutmadı. Neyse bari şöyle yapak. Ya da Agüero mu oynasın ya? Agüero daha iyi oynar sanki. Neyse ya boş ver. Hadi böyle iyiyiz. 93 reytinge düştük. Hadi abi yüksek yüksek yüksek. Beckham! Efsane verdi. Beckham'ı alıyorum. Beckham şurada bir yok, almıyor. Burada herkes burada 10 olur ama tabii ki Messi oynayacak. Hadi abi, Dembele de geldi. Onu da alalım. Tamam. Şimdi kaleciden hadi hadi. 94 Courtois. Koysak ne oluyor? Bitiyoruz. Koymaya hiç gerek yok. Şimdi abi Acuna şöyle en öne. Sonra Bellerin şöyle. Sonra Dembele yok, Dembele duracak. Tamam, sıralama güzel. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. 88, 87, 86, 86 tamam ya, böyleyiz. Okey. Hadi bakayım, güzel bir kadromuz var. Bir sağ bek çıkaramadık. Ondan biraz üzülmüyorum değil. Bu arada şunu şöyle yapalım da. Arkadaşlar böyle Foden 7'ye düşüyor. Böyle tabii ki daha iyi. Menajerlerden de La Liga'yı ya da Premier League'i alacağız. Premier League daha mantıklı gibi duruyor. Hadi bakalım. Bu arada durun, şunları da dizelim. Şöyle. Tamam. Tamam, hala 90. Evet. Maça geçiyoruz. Çok iyi bir takımımızın olduğunu düşünüyorum. Pique sadece de bizim takımımızda bir tane kötü bir iş var arkadaşlar. Pique maalesef ki sağ bek oynuyor. Pique sağ bek oynar mı? Hiçbir fikrim yok. İnşallah oynayacak. İnşallah bizi batırmaz. Rock. 96 rating mi? Yenildik. Abi. Hileye bak ya. Abi bu ne? Normalde 96 rating diye bir şey yok ki. Neyse ya, şunu bir açalım arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. Oho. Vallahi çok güzel. Gidiyor Paris'ten. Kaleci 90. Keylor Navas. Hepsini satsak 145.000. Hepsini kaydet diyelim. Paketlerim. Allah'ım ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor?
Tamam arkadaşlar, düzeldi. Ya ne oluyor ya? Evet, 85 artı paketimiz varmış, onu da açacağız. Bunlar oyun bize bedava verdi herhalde. O da gelsin. Haydi abi, güzel biri be. Güzel birini ver be. Oblak. Evet, kalecisi Oblak, evet. Oblak. Aa! Oblak değilmiş, Handanovic. Ya iki tane üst üste kaleciyi ne yapayım abi ben? Oo, arkasında da kaleci var. Bu ne abi? Kaleci verme artık. Kaleci fabrikası açmak istemiyorum. Portekiz. CM. Bruno. Yo, Bruno zaten değil de. 84 Sanchez. Tamam. Hepsini kaydet. Şimdi paketle şöyle. Bunların hepsini açalım ve bitirelim arkadaşlar. Orada hile vardı. Arjantin. Kim lan bu? 88. İyi. 88. Şöyle yapacağım. Paketlerim tekrar. Hadi şöyle güzel bir şey çıksın. 82 artıdan 85'lik 86'lık. Hadi güzel bir şey gel. Mahrez mi? Mahrez mi? Evet. Mahrez geldi. İyi iyi. İyi. Mahrez 85 olmasına rağmen benim sevdiğim bir kart olduğu için. Gold balları açmayacağım. Gold paketleri. Haydi. Ama kötü geliyor galiba. Kim geliyor? Ben Yedder geldi. Evet. Bunu satacağım. Ben Yedder'i ne yapayım ya? Son şu iki paketimizi de açacağız. Ona gitmedi bile. Boadu. Boadu gel, Boadu. Arkadaşlar bu arada PES 2021 mobille şu an saat 26 Ocak'tayız ve saat 4. Akşam 12'de büyük ihtimal hediyemiz verilecek mi? Büyük ihtimal verilmeyecek. Çünkü sabah 5'te arkadaşlar bir bakım olacak oyunda ve sabah 10 gibi 11 gibi bakım bitecek. Bakım bittiği zaman oyuna girince de bize ödüllerimizi verecek. Yani bedava ikon falan verecek galiba. Neyse, yani galiba öyle olacak. Hadi bakalım. Şimdi geçiyoruz. Bu gidiyor. Brezilya. Evet. Bu kim be? Piazon kim? Ya yukarıdan ne oluyor sürekli, anlamadım ya. Allah Allah.
Devam arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Arkadaşlar ben burada bir şey buldum. 85 artı pack 80 bin jeton vermek ister misiniz dedi. Hemen verelim. 80 bin jeton. Bakalım kim çıkacak. Fransa dedi. Bu ne be? Kim bu la? Aha. 90. Kaç para ediyor bir dakika? 220 satayım. Parası iyi abi. Parası iyi olduğu için satacağım. 200 bin. Gel. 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 Hadi abi ikon paketi bak güzel ver. İkon açıyorum bak. Shevchenko. Abi bu bana her zaman çıkmak zorunda mı ya? Shevchenko bana her oyunda çıkmak zorunda mı ya? Neyse. Shevchenko dursun. O iyi. Ama bana çıkmadığı bir zaman yok. Şeyde de çıkar. Ne denir? FIFA 20 Pack Opener'da da çıkar. Onu da ben oynuyorum. Ama ondan video gelmeyecek. Çünkü o eskidi artık. Almanya, RM, Bayern München. Kim bu be? Gnabry. Evet. Gnabry. Doğru. Evet. Sonraki paket dedim. Ve son paketimizden de kim gelecek abi? Arjantin. Stoper. Stoper Arjantin kim var abi? Bu kim? Sen kimsin? Lopez. 89'muş ha. Bu pakette açıyoruz. Hadi bakalım. Abi lütfen hadi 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 hadi. İbrahim yok la, İbrahimovic bu değil ki. İbrahimovic'inki farklı. Bu kim be? Satmasaymışım daha iyiymiş ha. Bu kim abi? Saçma sapan biri çıktı. Son olarak takımımı kuracağım ben arkadaşlar. Durduruyorum. Evet arkadaşlar, ilk takımımız. Ben kurdum ilk takımımızı ve Pack Opener FIFA 21'de gördüğünüz gibi ilk takımımız bu şekilde. 84 rating, 66 kimya. İlk takımımız bu şekilde arkadaşlar oldu. İlk takımımız bu şekilde oldu. Forvet'te Shevchenko'yu koydum. Sol kanat yokmuş. İdrisi'yi koydum. Sağ kanada Mahrez'i koydum. Orta sahaya Sanchez. Sağ orta sahaya Hojbjerg. Sol orta sahaya Ronger. Sol beki Angliere. Stoperlerim çok kötü arkadaşlar. 69'luk Lampropoulos, 70'lik Figueiredo, 75 daha bek Zefuik ve 90'lık kaleci Navas. Bu maçta bu takımdan bir maç yapılır. Hadi bakalım, bu takımla bir maç yapılır. Yapılmazmış. Yapılmaz ya.
Arkadaşlar ne zaman yapılır? Yapılmaz bu takımdan maç. Şimdi o kırmızı kart gördüler. Tamam arkadaşlar, yenildik zaten. Boşa uğraşmayalım. Oo, siz ne yapıyorsunuz takım? 9 kişi kaldınız ya. Bizim takım 9 kişi kaldı. Arkadaşlar burada bitiriyoruz. İlk takımımız bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.